Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Bartın merkezdeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz yer e, kent müzesi. Giriş ücreti otuz T L'ymiş. Sanırsam öğrenciler ücretsizdir. Böyle bir yer.
Başlıyor. Ha, coğrafya.
Buranın coğrafi yapı burası.
En sevdiğim.
E, jeolojik katmanlara bak. Neyse kireç taşı, kavşak ne? Kavşak suyu, tıraş çimento, şu vesaire vesaire. Bunlar madenler. Bak gösteriyor. Bak nerede maden var, nerede şey var gösteriyor bak. Düğmeye basınca bak. Ovaları gösteriyor. Nerede ovalar var, ışıklarla hangi bölgelerde var onu gösteriyor. Burada yaban domuzu da varmış bak. Karaca da varmış, ayı da varmış.
Baba gerçek mi bu?
Yok, gerçek değil. Canlanma yapmışlar. Bitti. <laughs>
Görmüş.
Bu arada yedi yaşın üzerinde herkesten ücret alıyorlar. Bilginiz olsun. Öğrenci falan demiyor. Müze kartı geçmiyor. Bunlar da eski sikkeler.
Şu ki baskı yapmışlar üstüne.
Hı. Bartın sikkesiymiş bunlar.
Baskı yapmışlar.
Evet. Burada var bak. Çandaroğlu Beyliği. Aa, bunlar da Çandaroğlu Beyliği'niymiş. Anadolu Selçuklu sikkeleri. Hı. Evet. Tamam.
Ha, burada ya.
Buraya gelelim. Aa, bu kömür ocağı şeyi. Ee, o şeyde kullanılan tren olan neydi o? Tren gibi kullanılan şey var ya kömür ocağında.
Ha şöyle.
Aynen öyle. Bu eski itfaiye tulumbası. Yani bunlara bastıkça buradan su e, fışkırtıyor. Hortum, şu hortum ucuna bağlıyorlar.
Biliyorum.
Sen de her şeyi biliyorsun oğlum ya. Bunlar neymiş?
O zaman Bağ'ın gölgesini izle. Bağ'ın gölgesinde vardı bu. Çünkü o bin dokuz, bin dokuz yüz yirmi bir.
Ha. Oo, aferin sana, doğru.
bin dokuz yüz yirmi birde var mı bunlar?
Evet, o, zaman, o zamanlar da kullanmış, doğru söylüyorsun.
Yani doğru. Evet, çünkü Bağ'ın gölgesi bin dokuz yüz yirmi birde vardı.
Eski otobüsler. Öyle mi?
Bağ'ın gölgesi bin dokuz yüz yirmi bir.
Anladım. Görüyor musun? Çizgi filmde neler öğreniyor? Aferin oğluma. En sevdiğim oğlum.
Mesela oysa Çanakkale Savaşı'nda savaşıyor.
Hmm. <clears throat> Üst kata çıkalım şimdi. Hey polis oğlum.
Yani
Ay. Aşağı pek bir şey benzemiyordu ama burası daha güzelmiş. Eski deniz fenerleri falan var. El lambaları, el fenerleri. Eski pusula.
Elini sürmüyoruz.
Eski pürmüz. Kömür. Kömürcülerin kullandığı alet edevatlar.
burada bak.
Burada sepet yapımıyla alakalı hasırlar. Evet, bir kürtün, yani şehir dilinde es- eşek semeri.
Bir baba.
He.
Buraya bakmam lazım.
Bunlar da süpürge yapımıyla alakalı görseller.
Buraya bakın.
Bu ne yapıyor? <clears throat> Ahşap oyma sanatı. Tamam yavrum, görüyorum güzel yavrum benim.
Ayakkabı.
Ayakkabı tamircisi. Buna yemenici deniyormuş. Yemenici.
Nalcı var.
Marangoz. Evet. Neymiş? Bakırcı. Kalaylama yapıyor. Müzenin alt katına girdiğimizde bir hüsran oldu. Dedim herhalde otuza buraya bir fazla bile dedim. Ama üst katına çıkınca baya baya değdiğini gördüm. Bu da demirciymiş.
Ha, bunlar da işleme, basmacı. Yazma yapıyorlar. Kalıplar. Bakın bunlar kalıp. Tahtadan yapılmış kalıplar. Bu kutulardaki boyalara bastırarak ipeklerin üzerine boyalı kalıpla boyalı baskı yapıyorlar da. Bu da Galla, Galla Pazarı'nın ee, bir maketini yapmışlar. Bu Galla Pazarı'nın özelliği yaklaşık iki yüz yıldır varlığını sürdüren Bartın yerel ağzında Kadınlar Pazarı olarak adını taşıyan Galla Pazarı'nın kuruluşu Osmanlı döneminde işsizlik nedeniyle ormancılık faaliyetleri için erkeklerin evlerinden ayrılmasıyla tarla ve bahçe işlerini kadınların üstlenmesiyle başlamış. Köylerinde ürettikleri sebze, meyve, yumurta, tereyağı, peynir, yoğurt gibi ürünleri küfelere taşıyarak Bartın'da kurulan pazarda satan kadınlardan oluştuğu için zamanla Kadınlar Pazarı olarak anılmış. Bu pazar halen günümüzde devam etmekte. Salı ve Cuma günleri e, kuruluyormuş. Merak ettik. İnşallah canlısını görürüz. Şekerci, lokumcu.
Baba burada uygulamalar var. Baba gelsin.
Tamam, gidelim. Bu arada Bartın'ın kuş bakışı grafisi.
Orada bak gezilecek yerlere falan bakılıyor. Bakıyorlar ya.
Aynı bak. Bartın evlerinde giriş kapıları tek veya çift kanatlı olup kulp ve rozetlerine demirden ahşap, kapılar ahşap veya sarı olarak imal edilmiştir. Kapı kanatları genellikle çift kanatlıdır. Girişin ışık alması istendiğinde durumlar kapının yanlarına ve üstüne pencere açılmaktadır.
Orada gezilecek yerlere bakılıyor.
Evet oğlum. Bunlar da kilitler.
Neydi?
Çıkalım. Bura neymiş? Tenekeci. Tenekeden alet edevat yapıyormuş. Kapkacak. Burası yönetim tarihiyle alakalıymış.
Aa, var neler var. Baba bak.
Bartın belediye başkanları galiba bunlar. Allah rahmet eylesin ölenlere. Hı, gel.
Ben bilgisayara
Eğitime sağlık tarihi diyor. Gel oğlum. Ha, eski sıralar.
korktum ben.
Hadi Lütfullah ders başladı, yerine otur.
Ya baba.
Lütfullah ders başladı, yerine otur.
Baba. Aa, burada bir şey var.
Evet.
Aa, bilgisayar var.
Tanıtımla alakalı oğlum.
Bakayım.
Yeniçeriler.
Video olur.
Bunlar sağlıkla alakalı herhalde. Evet. Eski yenilere bak ya. Eski yenilerin görünüşü bile halen korkunç ya. Şimdikiler gene biraz küçüldü de. Gel Lütfullah. Matbaa makinesi. Kollu matbaa makineleri. Eskiden böyle bu şekilde klişelerle baskı yapılırdı. Şimdi her şey dijitalleşti.
Baba. Bir şey yapılıyor mu?
Ne kadar zormuş her şey. İşte bunlar da klişeler, kalıplar, yazılar. Burası da yöresel kıyafetler, giyimler, ev hali falan.
Aa, dönüyor mu burası?
Beyefendilere bak, bayağı beyefendiymiş. Burası da sedir. Bizim köy dilinde sedir denir. Yün eğerme şeyi.
Burası çalınmış. Aa baba, eski oyuncaklar.
Evet oğlum.
Hadi baksana arkaya.
Hani?
Eski oyuncaklar.
Aa evet.
Dönme dolap gibi varmış ya, çok güzel oldu.
Evet.
Ama kırılmış.
Maalesef el, buraya el gelip herkes ellemiş oğlum, buraya kırılmış. Bu da ok mu?
Gösterim yok ki. Aa, arabayı da kırmışlar.
Hı hı.
Arabayı da kırmışlar. Biliyorum.
Çeyiz sandığı. At arabası. Bu gelin arabası. Hem de öküzlerle. Şu an gelin almaya gelmişler.
Evet. Bu un öğütme taşı, kazan, ocak, mutfak dolabı, ibrek, çömlek, ay, em, yağ fıçısı, ibrik, aşırma.
Camım çıktı ha. Baba ya canım çekti.
Baba ben bunu dedeme söylesem dedem hakaret olarak algılar. <laughs> Koca baba.
Yok biz öyle, öyle denmez.
Dede. Ama dede diyorlar.
Ne dedim? Ay. Evet. Müzenin en önemli eseri Yasin-i Şerif. Naht sanatçısı ve maket ustası maket ustası olan Ahmet Güldür tarafından sekiz ayda sekiz ayda tamamlanan bir eser. Şöyle yakından göstereyim size. üç buçuk metreye bir yetmiş beş metre alan üzerine yazma, kesme, yapıştırma işlemleri sıraları esas alınarak oluşturulmuş üç bin harften meydana gelmekteymiş bu eser, bu Yasin-i Şerif. Naht sanatıyla yapılan dünyanın en büyük Yasin-i Şerifi olarak bilinen eser yirmi dokuz Ocak iki bin on dokuzda Kent Müzesi birinci Kuruluş Yıldönümü etkinlikleri kapsamında törenle sergiye açılmış. Sergiye alınmış daha doğrusu. Allah razı olsun diyoruz. Biraz daha yakından gösterelim. Harflerin estetiğine, güzelliğine bakın. Helal olsun vallahi, Allah razı olsun. Ahmet Güldür bunu yapan sanatçının ismi. Evet, Kent Müzesi gezimiz bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.